Kes, kes şurayı, kes şurayı, adam var orada. Gitmiyorsa atma, gitmiyorsa atma. Yerimizi belli ettim. Kaçtım adam geri. Arkamızda adam var mı?
Yok baktım.
Onu indirdik. Başka kaldı mı? Şu duvara kenara bak.
Var. Ha yok. Bizimkiler girmiş oğlum, yürü.
Köşeden biri ateş etti ama bize.
Nereden? Lan bizim adam oğlum o.
Bilmiyorum, şuradan bir yerden. Atıyor, atıyor, atıyor.
Tamam, Furkan var. Adamı vurduğun yerde Furkan var.
Biri buradan attı. Vuruldum. Vuruldum.